Kromatik enderlik kaldırılacak mı? Brawl Pass değişecek mi? Brawl Talk'ta fark etmediğimiz bazı detaylar, Güç Ligi ve Kulüp Ligi'nin üstüne çalışılacak mı? Hadi gelin bu konular ve daha fazlası üzerine konuşalım. Bu Brawl Talk'un sonlarına doğru bizlere gelecek güncellemeler hakkında bilgi verdiler. Bu videoda tüm bilgilerin detayına inmeye çalışacağım ve çoğunuzun fark etmediğini düşündüğüm bazı detayları sizlerle paylaşacağım. İlk olarak isterseniz güncelleme haritasına bir göz atalım. Frank konuşmaya ilk olarak bu sene ekipçe getirdiklerini paylaşarak başlıyor. Bunların içinde Star yolu, mücevherler, katalog, star hediyeleri, hiperşarj falan var. Bu sene bu kadar güncelleme getirdilerse acaba gelecek senelerde neler gelecek kim bilir. Peki Frank konuşmasının devamında Güç Ligi ve Kulüp Ligi'nin değiştirileceğini duyurdu. Çünkü Kulüp Ligi'nin eski eğlencesini kaybettiğini düşünüyorlar ve gelecek güncellemelerde Kulüp Ligi 2.0'ı getireceklerini duyurdular. Güç Ligi'nin ise sadece en azimli oyuncuların kastığını ve ödüllerin bayağı az olduğunu belirttiler. Eğer benim ne düşündüğümü merak ediyorsanız ben bunlara katılıyorum. İlk olarak Kulüp Ligi artık neredeyse sıfır ödül veriyor. Kasmanın pek bir mantığı kalmadı. Sadece klanın rankını yükseltmek için kasılıyor genelde. İkincil olarak ise Güç Ligi Frank'in dediği gibi sadece tryhardların oynadığı bir oyun moduna dönüştü. Kendimden örnek vermek gerekirse 3 saattir Güç Ligi oynadım ancak bir ilerleme kat edemiyorum bile. Hep kazan kaybet kazan kaybet cidden çok bayıyor. Çoğu oyuncu sadece rankı profilinde gözüksün diye kasıyor Güç Ligi'ni. Ödüller hakkında hiç konuşmuyorum bile. Lig başı 125 mücevher aşırı yetersiz. Ancak yine de ekstra mücevher kasmanın bir yolu. Onun üstünde bir videomda kartlarda mevcut. Devam ediyoruz. Önceki güncelleme haritalarında sosyal özellikler ve PvE sisteminin değiştirileceğinden bahsetmişlerdi. Frank bunun üstüne şunları söyledi. Takım arama özelliğinin potansiyeli çok yüksek olsa da neredeyse kimse kullanmıyor. Bu soruna bir çözüm getirmeyi planlıyoruz. Ayrıca PvE işini birkaç güncelleme için bir kenara attık. Çünkü oyunun ana hatları üzerinde yapacağımız güncellemeler üzerinde odaklandık dedi. Peki sizce kulüp ligi ve güç ligi değişmeli mi? Bence güç ligine özel kostüm bedava olarak verilmeli. Sizlerin yorumlarını da yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Hepinizin yorumlarını okuyacağım. Konuşmanın devamında Frank oyunu tamamen değiştirebilecek bazı şeylerden bahsetti. İsterseniz gelin söylediklerine bir göz atalım. Brawl Pass'i şu an objektif olarak inceliyoruz. 2 aylık sistem hala mantıklı mı? Her güncellemede daha fazla kromatik savaşçı getirmek gerekli mi? Kromatik enderlik olmasa da olur mu? Brawl Pass satın alanlara daha fazla ayrıcalık sunmalı mıyız? Dedi. Şimdi bu konuya detaylıca inersek birçok kapı ve fikir açılıyor önümüze. Örneğin eğer Brawl Pass'in süresini kısaltacaklarsa görevler bundan nasıl etkilenir? Aşama sayısı azaltılır mı? Görevlerin verdiği ödüller arttırılır mı? Gibi sorular çıkıyor önümüze. Ancak hepimiz 2 aylık sisteme bayağı bir alıştık. Bence sürede bir oynama yapmayacaklardır. Ancak şu konu bayağı bir ilgi çekici. Her güncellemede daha fazla kromatik savaşçı getirmeli miyiz? Şimdi bu sorunun cevabı gerçekten çok önemli. Çünkü çoğumuz Brawl Pass'i genel olarak kromatik savaşçılar için alıyoruz diye tahmin ediyorum. Eğer Brawl Pass'te kromatik savaşçı olmasa alır mıydınız? Bu soruyu bana sorarsanız cevabım çoğunlukla hayır olur. Bir karakter elde edemeyeceksem neden satın alayım ki? Bu soruyla beraber şu da oldukça dikkat çekiyor. Kromatik enderlik olmasa da olur mu? Eğer Brawl Stars ekibi gerçekten kromatik enderliği kaldırmak istiyorsa anlarım.
Nedenini şu şekilde açıklayayım isterseniz. Bildiğiniz gibi 20. sezona giriyoruz. Bu da şu demek oluyor. Oyunda 20 tane kromatik savaşçı olacak. Eğer bu sistem böyle devam ederse sezon sayısı arttıkça kromatik savaşçıların tüm savaşçılara oranı da artacak. Örnek vermem gerekirse sezon 50'deyiz diyelim ve oyundaki karakter sayısı 120 oldu farz ediyorum. Bu karakterlerin %40'ından fazlası kromatik savaşçı demektir. Çünkü bir kromatik savaşçı ender, süper ender, destansı, gizemli ve efsanevi karakterlerden daha sık çıkıyor ve ileride böyle devam ederse savaşçıların %50'sinden fazlası kromatik olacak anlamına geliyor. Ancak az önce de bahsettiğim gibi eğer Brawl Pass'te bir savaşçı verilmezse ben dahil çoğu oyuncu o Brawl Pass'i satın almaz. Eğer diyorsanız ki kromatik savaşçı yerine ender, süper ender, destansı, gizemli veya efsanevi enderlikte savaşçı verseler olmaz mı? Eğer öyle düşünüyorsanız büyük bir yanılgıdasınız. Çünkü şöyle düşünelim. Siz olsanız ender karakter verilen bir Brawl Pass sezonunu mu alırdınız yoksa efsanevi savaşçı verilen bir sezonu mu alırdınız? Başta söylediğim gibi bu işin derinine indikçe çok farklı kapılar ve düşünceler çıkıyor önümüze. Ancak Brawl Stars ekibinin bu soruna bir cevap getireceğinden eminim. Evet, şimdi ise geldik bahsedilen diğer şeylere ve büyük ihtimal çoğunuzun fark etmediği bazı detaylara. Frank güncelleme haritasından bahsetmeyi bitirdiği zaman her zaman yeni oyun modları eklemeye açığız gibi bir ifade kullandı. Bu da demektir ki yakın gelecekte bambaşka oyun modları yeniden göreceğiz gibi duruyor. Eğer detaylara ve gizemlere geçecek olursak ilk olarak çoğunuzun bildiği ancak bazı arkadaşların hala haberi olmadığı ücretsiz rozet konusu üzerine ufakça bir konuşacağım. Brawl Talk videosunun açıklama kısmında bedava bir rozet linki mevcut. Kaybolmadan önce bedava rozeti alın derim. Linki bu videomun açıklamasına da bırakacağım. Peki isterseniz çoğunuzun fark etmediği bir detayı göstererek başlamak istiyorum. Brawl Talk'un başlarında Dani ve Marzio'nun ringe çıkmasını görüyoruz. Ve Marzio'nun tanıtımında akıl almaz bir olayla karşılaşıyoruz. Marzio'nun rütbesi 36. Şimdi işin derinliklerine inecek olursak biliyorsunuz topluluğun tryhard kısmı uzun zamandır 40 rütbe istiyordu. Acaba bizlere bunun ufak bir sneak peek'ini vermiş olabilirler mi sizce? Bu detay üstüne konuşan kimseyi görmedim daha önce, o yüzden videoma eklemek istedim. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Peki bir sonraki detaya geçecek olursak şu yeni karakter Chuck Gray'e çok benzemiyor mu sizce de? Aylar öncesinden gelecek olan iki karakterin birinin kendi üçlüsünü oluşturacağını, diğerinin ise bir üçlüye katılacağını biliyoruz. Ancak Brawl Talk'ta aldığımız bilgiye göre Chuck büyük ihtimal Gus'ın içinde bulunduğu Hayalet İstasyon üçlüsüne katılacak. Ancak dediğim gibi Gray ve Chuck arasında acayip bir benzerlik sezdim ve aynı Gray gibi ışınlanma demeyelim de hızlıca seyahat edebiliyor. Son detaya geçmeden önce sizlere şu an sürdürdüğüm bir çekilişi hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Anlık olarak 3 tane Rodeo Hank çekilişi sürdürüyorum. İki tanesi bir önceki yayınladığım videonun yorumlarından çekilecek. Bu arada onu da kartlardan bulabilirsiniz. Ve üçüncüsü ise Discord sunucumuzda rastgele bir kişiye verilecek. Eğer sunucumuzda değilseniz açıklama kısmından katılabilirsiniz. Son detaya geçelim isterseniz. Frank güncelleme haritası konuşmasının sonunda bize tüm harita gösterildi ve sizler için en dikkat çekici olanları seçtim. İlk olarak Kulüp Ligi ve Güç Ligi güncellemesinin altındaki okta sonraki büyük şey ancak bir sonraki güncellemede değil yazıyor. Ama Brawl Pass ve kupa ikonuna bakacak olursak belki de sonraki güncelleme yazıyor.
Yani son iki güncellemede Brawl Pass değişebilir mi sizce? Yolun ilerisinde Brawl Stars ikonunun bir mücadele resmi üzerinde olduğunu görüyoruz. Belki oyundaki en büyük mücadeleyi planlıyorlardır, ne dersiniz? Ondan sonra arkadaşlarla oynamanın gelişeceğini görüyoruz. Ve işte çoğu kişinin kaçırdığı yere geldik. Kocaman bir dislike emojisinin yanına unutmadık yazmışlar. Bu ne demek sizce? Dislike emojisi sonunda kaldırılıyor mu oyundan? Ondan sonra ise harita oluşturucunun üzerinde büyük bir çarpı görüyoruz. Acaba harita oluşturucu değiştirilecek veya kaldırılacak mı? Ve sonunda ise bir Poco görseli koymuşlar. Belki Poco bir rework alıyordur. Ve görselin en sonunda ise bir tane soru işareti koymuşlar. Yani sonra ne olacağını bilmiyoruz. Ve Frank konuşmasını Ekim ayında görüşürüz diyerek kapattı. Yani Ekim ayında bir güncelleme haberi daha alacağız gibi duruyor arkadaşlar. Sizin fikirleriniz de çok önemli. Lütfen tüm fikirlerinizi yorumlar kısmına yazın. Başka videoda görüşmek üzere.